Sentetik ucuz uyuşturucular gençliği bitiriyor. Şimdi ekranlarınıza değişik illerde yaşanan dramları da getiriyoruz. sekiz dokuz yaşındaki çocuklar bile aslında bu uyuşturucu maddeye ulaşabiliyor. Bu meseleyi konuşacağız. Çünkü problem aslında çok büyük. Amatem Psikiyatri Bölüm Başkanı Profesör Doktor Nesrin Dilbaz bugün program konuğumuz. Sayın Dilbaz, hoş geldiniz yayınımıza öncelikle.
Hoş bulduk Burcu Hanım. Çok teşekkür ederim.
Şimdi çok büyük bir problemden bahsediyoruz aslında ee, ve biz de ekranlara aslında her gün bu konuda yeni haberleri de taşıyoruz. dokuz on yaşındaki çocuklar söz ettiğimiz kitle artık yaş ne kadar düştü, bunu da çok çarpıcı bir şekilde görüyoruz. Ee, nasıl değerlendiriyorsunuz son gelişmeleri, yaşanan bu durumu, bu tabloyu nasıl yorumlarsınız?
Öncelikle tabii Burcu Hanım, hani belki bu bizim için, sizler için son gelişmeler gibi görünüyor ama bizler için e, yaklaşık son beş yılın işte son bir yılı e, diyebiliriz bununla ilgili. Çünkü her geçen gün, neredeyse her gün böyle bir dramla, hatta birkaç tane dramla karşı karşıyayız. Bugün bile e, buraya gelmeden önce gene benzer bir aileyle, çocuklarıyla e, birlikteydim. Maalesef dediğiniz doğru. Bakın, yaşın küçülmesinin yanı sıra madde kullanan maddelerin çeşitliliğinin artması, hatta belki de en önemlisi çok kolay ulaşılabilir olması. Gençlerimize özellikle bence, bakın bunun altını çiziyorum çünkü ben böyle düşünüyorum gerçekten. Gençlerimize özellikle sunularak, yani gençliğin bir biçimde pasifize edilip işte kendi emekleriyle çalışarak, isteyerek bir noktaya varmadan daha çok keyif üzerinden hayata bakışlarını oluşturabilecek bir felsefe oluşturuluyor. Onun için gerçekten de çok önemli bir sorun, çok önemli bir problemle karşı karşıyayız.
Peki ne yapmak gerekiyor? Şimdi artık dokuz on yaşındaki çocuklardan bahsediyoruz. Sanki eskiden, gerçi siz çok iyi aktardınız, bu beş yıllık bir mevzu belki bu kadar vahim bir noktaya çıkması. Biz bunu artık daha net bir şekilde aslında görüyoruz, konuşuyoruz.
Evet.
Ne yazık ki çünkü sonuçları çok acı bir kere. Böyle baktığımız zaman artık dokuz on yaşlarındaki çocuklardan bahsediyoruz. Nereden başlamalıyız sizce? Ne yapmalıyız? Kamuoyunda herkese düşen görevler de var kuşkusuz. Nasıl bir bakış açısıyla bu konuya yaklaşmak doğru olacak?
Önce çok teşekkür ederim. Bu kadar zamandır bu konuları konuşuruz. Zaman zaman televizyon programlarına çıkarım ama ne yapılabilirle ilgili e, soruyu bu kadar net siz getirdiniz bana. Bir kere şuradan başlayalım istiyorum. Asla benim başıma gelmez demeyin lütfen. Bugün bizim programımızı izleyen e, tüm ebeveynler ya da tüm gençler kendilerinden çok uzak olabileceğini, işte düzgün bir ailemiz var, biz parçalanmış aile değiliz, bizim çocuğumuz olmaz gibi bir düşünceden uzak olmamız gerekiyor. Bu nedenle bütün ülke olarak Ee, sivil toplum kuruluşlarından tutun, bakın devlet kuruluşları, hatta devletimizin en üst düzeyine kadar herkes bence artık bu konuda bir araya gelmeli. Bakın zaten çok şeyler yapılıyor ülkemizde ama bir araya getirilip yapılmıyor ya da yapıldığının sahaya yansımasının, yani şu anda yansımasının çok bir şey yapılıyormuş gibi görmüyoruz. Yapılıyor ama hala her geçen gün sayı artıyor. Her geçen gün e, arz edilen maddenin çeşidi artıyor. Daha ucuz ve daha kolay ulaşılır oluyor. Daha fazla gencimiz her geçen gün bu maddeye başlıyorsa evet çok şey yapılıyor ama demek ki çok etkili olmuyor. Öncelikle şapkamızı önümüze koyup hepimiz bu konudaki sorumluluğumuzu almamız gerekiyor. Önleme adına aileler olarak ne yapabiliriz? Milli Eğitim okul öğretmenler olarak ne yapabiliriz? Emniyet olarak ne yapabiliriz? Medya kuruluşları olarak ne yapabiliriz? Bütün öncelikli olarak tabii farkındalığı arttırmamız gerekiyor. Artık eğitim demiyorum ben buna çünkü şu anda en küçükten en büyüğe kadar herkes bunların zararlı olduğunu biliyor. Yani bununla ilgili değil ama farkındalığı arttırmaya yönelik. Yani beyni ne yapıyor, neyi nereye getiriyor? Ya da ebeveyn olarak böyle bir durumun başlamasında bizim nerede katkımız oluyor? Bu anlamdaki farkındalığı artırış, arttıracak çalışmalara daha fazla dikkat çekmemiz ve daha fazla çaba sarf etmemiz gerekli.
Evet, bu çok önemli bir nokta. Tabii benim başıma gelmez diye düşünmemek lazım. Aslında bu uyarıyı hemen anne ve babalara da yöneltmek gerek. Anne ve babaların da tabii çok aslında e, süreci e, bilinçli bir şekilde takip ediyor olmaları şart. Nasıl görüyorsunuz, anne ve babalara düşen görevler bu konuda nedir? Ne olmalı? E, nasıl bir yaklaşım tarzı benimsenmeli?
Evet, öncelikle e, çocuk erkil aile olmamalıyız. Yani her şey çocuğun etrafında dönüyor. Sadece onun isteklerini yapmak, aman işte canı sıkılmasın, aman başı ağrımasın, aman kendini mutsuz hissetmesin gibi çabalarımızın olmaması.
Evet.
İnsan, insanız, çocuğumuz da dahil olmak üzere hastalanabiliriz, karnımız ağrıyabilir, başımız ağrıyabilir, canımız sıkılabiliriz. Yani her şeyi onun için kolaylaştırıcı bir yöntemden öncelikle vazgeçmeliyiz. Bir grup ebeveyn böyle yapıyor çünkü. Böylelikle çocuğumuz haz odaklı oluyor. Yani hayattan sadece hoş olan şeylerle hayatını geçirmeye çalışıyor. Bu doğru bir yaklaşım değil. Bir başka ebeveyne bakıyoruz. Bu sefer de tam tersine iterek, çocuğu eleştirerek ya da yok sayarak, yani hayatında yok sayarak devam ediyor. Kendisi zaten bir biçimde alkol ya da başka maddeleri kullanıyor. Ailenin içinde şiddetin olduğu, çocukta hiçbir iletişiminin olmadığı, kiminle arkadaş, nereye gider, ne yapar, bununla ilgili bilgisi olmuyor. Bir başka aile paterni olarak karşımıza çıkıyor.
Demek ki aslında kısaca biz e, ortada bir aile olmalıyız. Yani kuralları olan, çalışarak emek vererek bir yere gelinmesi gerektiğini çocuklarımıza öğretebilen, hırsızlıkla, yalancılıkla, dolandırıcılıkla ya da işte emek vermeden kolay yolla hiçbir şeyin yapılamayacağı, mutlu olmak için bile bir şeylerin yapılması gerektiği, bir iki puf bir maddenin vereceği mutluluğun çok geçici olabileceği gibi yeni bir yaşam felsefesi aslında iletmemiz gerekiyor. Onun için ailelerden başlayalım diyorum ben de Burcu Hanım.
Evet, bu noktada tabii aile odak belki ama bu aslında işte öğretmenlere ve çocuğun sosyal hayatta temaslı olduğu herkese kadar aslında çok geniş bir konu. Siz de çok iyi bir şekilde aktarıyorsunuz. Kamuoyunun bir kere çok bilinçli bir şekilde elbette yaklaşıyor olması lazım. Biz işte Samanyolu Haber olarak bu konunun üzerine aslında çok da gidiyoruz. Çok yayınlar yapıyoruz.
Evet.
Özellikle gençleri ne kadar bu konudan uzak tutabilirsek bu kadar aslında önemli bir görevi de yapmış olacağız. Peki bir başka konu da tabii ki e, yaşın çok küçük olması e, yine bir başka önemli nokta ve e, çocuğunu e, böyle bir e, uyuşturucu kullanımıyla e, kullandığını fark eden bir aile ne yapmalı? Nasıl tavır takınmalı? Bu konuda tabii e, nasıl bir yol izlenmeli? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, öncelikle iki tür e, gene aile görüyoruz. Yani iki uçlardan örnek vermeye çalışıyorum şimdi. Bir ucuna baktığınızda çocuktaki en ufacık değişikliklere inanılmaz hassas olup aman eyvah benim çocuğum madde mi kullanıyor diye polis hafiyesi gibi peşine koşan bir aile tipi var ki bunun da doğru olmadığını düşünüyoruz. Ama diğer taraftan da baktığınızda çocuğun madde kullandığından bir biçimde haberdar olan ama hani daha çok umut ederek işte bırakacak, halletti, bu kez oldu gibi bir biçimde bir yıl, iki yıl ya da üç yıl hem kendilerinin hem de çocuğun tedavi alması konusunu geciktiren ailelerimiz var. Onun için aileye burada ne düşüyor diye sorarsak öncelikle birkaç ipucu vereyim. Eğer çocuğunuzda bir huy değişikliği, bir mizaç değişikliği görüyorsanız, eğer çocuğunuzun son zamanlarda okula gidiyor, okul başarısı düşmüş, okula devam etmiyor, işine devam etmiyorsa ya da son zamanlarda gittikçe kilo kaybettiği, yüzünün renginin değiştiğini, arkadaş grubunun değiştiğini, size artık daha sık yalan söylediğini düşünüyorsanız lütfen benim çocuğuma bir şey oluyor diye düşünün. Bu madde kullanmak olabilir ya da şimdi olmuyorsa bile gelecekte olma riski yüksek demektir. Böyle olduğunda aman işte idrarını alayım, kullanıyor mu kullanmıyor mu bunu doğrulamak yerine çocuğuma nasıl yaklaşabilirim? Onun derdine nasıl ortak olabilirim? Onunla bu sorunu nasıl çözebilirime yaklaşmak gerekli. Ama diğer türlü almadığını görmek o an için idrarda anlık bizi rahatlatabilir. Ama bu değişiklikleri olan bir çocukta bir gün sonra, iki gün sonra almayacağı anlamına gelmiyor.
Evet, siz Amatem'de tabii çok etkili bir mücadele yapıyorsunuz aslında. Amatem'de ne tür bir destek söz konusu oluyor bu şekilde başvuran hastalara?
Evet, öncelikle şöyle söyleyeyim Burcu Hanım, ben iki bin dörtte Ankara Amatem'i kurduktan sonra ki ilk olarak Amatem olarak İstanbul'da açılmıştı. Şimdi Sağlık Bakanlığı Türkiye'nin birçok yani yaygınlaştırmaya çalışıyor. Birçok ilinde Amatemler kurarak biraz daha ulaşmaya çalışıyor. Yaklaşık iki buçuk yıldır ben İstanbul'da N P Amatem'de çalışıyorum şu anda. Bütün Amatemler olarak bizler aslında birçok görevi üstleniyoruz. Yani ister özel ister devlete bağlı kurumlar olarak çalışalım. Birincisi tedavi, ikincisi koruma ve üçüncüsü yapmak istediğimiz ama henüz oluşturamadığımız rehabilitasyon hizmetleri yapmamız gerekiyor. Şimdi çok önemli bir noktayı söylemeden geçemeyeceğim. Özellikle gençleri son zamanlarda ya da satıcıları son zamanlarda son derece cesaretli kılan şeylerden birisi bu sentetik dediğimiz maddelerin işte bonzai ya da Jamaika gibi çok rutin idrar tetkiklerinde çıkmıyor olması. Yani tamam sen merak etme, git ailen seni götürsün, bak göreceksin idrarında çıkmayacakla cesaret veriyorlar. Onun için öncelikli olarak şimdi biz mesela Üsküdar Üniversitesi'nde yeni bir toksikoloji laboratuvarı kurduk ki bunun yaklaşık işte yedi ya da sekiz çeşidini idrarda saptayabiliyoruz. Her gün yeni bir şey çıkıyor. Yani bunları takip edebilmek, bu anlamda laboratuvarı geliştirebilmek tedavi için de bize daha fazla güç verecektir. Aileyle birlikte tedavi ekibine de. Çünkü gerçekten yıpratıcı bir iş yapıyor tedavi ekibi de. Ama Amatemler olarak hem tedaviyi hem de aynı zamanda koruyucu hizmetleri de görev edinmiş durumdayız.
Evet, yani bu nokta çok önemli. Özellikle siz de aktarıyorsunuz. Bazı uyuşturucu maddeler ne yazık ki tahlillerde de çıkmıyor ve bu şekilde de aslında çocuklara, gençlere bir cesaret veriliyor.
Evet.
Nasıl olsa çıkmayacak diye. Ama bu konuda da yapılması gerekenler acil zannediyorum.
Aynen.
Sizin var mı bu konuda çalışmalarınız Amatem olarak?
Evet, e, özellikle Üsküdar Üniversitesi'ne bağlı N P Amatem'de biz yeni bir toksikoloji laboratuvarı kurduk. E, burada yani şu anda en üst düzeydeki tekniklerle birlikte birçok yerde saptanamayan e, maddeleri artık idrarda ve kanda saptayabiliyoruz. Bu bize neye yarayacak? Öncelikle şunu söyleyeyim. Yani çocuğun madde kullanıp kullanmadığını saptamaya değil sadece. Bakın tedavi süreci için benim için önemli. Yani ben tedaviye başladığımda çocuk bana kullanmıyorum dediğinde bu tedavi sürecinde takip ederken gerçekten kullanıp kullanmadığını belirlemem gerekli. Yani sadece başlangıçta tanı koymak için değil, tedaviyi doğru götürmekte de yarayacak aslında. Onun için toksikolojinin, laboratuvarın çok yakın çalışması gerekiyor. Gene bir önemli nokta, ben belki uzattım bilmiyorum ama çok önemli olduğu için bunun altını çizmek istiyorum.
Buyurun lütfen.
Şimdi bakın, sentetik esrar kullandığını bilerek geliyor çocuk bize. Diyor ki bana ben sentetik esrar işte bonzai kullanıyorum. Ama kestiğimiz zaman maddeyi Oluşan yoksunluk belirtilerinin aslında sadece esrara değil, eroine ait olduğunu görüyoruz biz.
Evet.
Yaptığımız tetkikte de bu çıkıyor. Bu neyi gösteriyor? Çocuklarımızı daha hızlı zehirleyebilmek, daha hızlı bağımlılık oluşturabilmek için aldıkları maddenin, esrar diye aldıkları maddenin içine başka katkı maddelerinin, eroin de katıldığını görmeye başladık. Belki de bu ani ölümlerin ya da bu hızlı ölümlerin bir nedeni de bu.
Evet.
Yani zaten çok hızlıca dozu yüksek aldığınızda da hızlı ölüme yol açabiliyor. Yani bakın sadece bağımlılıktan konuşmuyoruz biz artık. Kullanılan maddenin içindeki başka maddelerin oluşturduğu ölümlerden de konuşmaya başladık. Çok yakın bir zamandan beri de bunu yapıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Dilbaz. Sağ olun, e, yayınımıza katıldınız. Biz tabii gündemde tutmaya e, tutmaya devam ediyoruz bu konuyu. Çünkü gerçekten e, problemin ulaştığı boyut aslında çok ürkütücü. Ama elbette ürkmemek gerek ve e, gereken tedbirlerin, yapılması gerekenlerin bir an önce devreye sokulması gerekiyor. Çok teşekkür ediyoruz. Vakit ayırdınız, programımıza katıldınız.
Ben de çok teşekkür ediyorum duyarlılığınız için.
Sağ olun. İyi çalışmalar diliyoruz. Sağ olun. E, Profesör Doktor Nesrin Dilbaz konuğumuz oldu sevgili seyirciler. Amatem Psikiyatri Bölüm Başkanı. Tabii uyuşturucuyla mücadele konusunda e, atılması gereken adımları, atılanları, yapılanları biraz değerlendirmeye çalıştık. Çünkü bu konu çok e, gündemde ve biz de gündemde tutmaya elbette devam ediyoruz. Çünkü e, büyük bir problem söz konusu burada.